Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte İnternet Cafe Simulator 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda şöyle bir video başlamadan önce ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Bugün videomuz çok fazla uzun olmayacak. Ve önümüzdeki 2 gün boyunca Roblox War Time hiçbir Roblox videosu gelmeyecek. Sebebi yani Roblox'ta hesabım saçma sapan bir sebepten dolayı ban yedi. O yüzden video gelmeyecek. Bu sıralar böyle eski bıraktığımız serilerden takılacağız. Yani yarın da GTA 5 atmayı düşünüyorum. O yüzden ondan sonraki gün ama tekrardan Roblox War Tycoon devam edeceğiz. O zaman haydi başlayalım. Abi en son kaldığımız yerde ikinci bilgisayarı toplamaya çalışıyorduk oyunda. O zaman haydi devam edelim. Şöyle hızlıca gidelim. Hemen şunu böyle bir şöyle çekelim. Hop. Oh. Dibine kadar çektim vallahi arkadaşlar. Evet hemen şöyle gidelim. Hop şöyle bir orta parmak çekelim şuraya. Hemen şöyle bir gidelim hızlıca. Aha. Bizden bir şeyler istiyor. O 3 tane beyzbol sopası istiyormuş bizden hepsi. Hemen alalım. Bizim ne kadar paramız var ki? 500 dolarımız varmış. Tamam alırız. Neredesin lan evsiz? Yaylana yaylana yürüyor. Oo, üçünü de envanterime almamı istiyor. O zaman çanta da alacağız kendimize. Kötü oldu ya. Çanta ne kadar? Montanya backpack 1000 doları. Çok pahalı ya. Neyse aman beleş. Beyzbol sopamız oldu. Ne beleş. Senin var ya. Öldürürüm seni. Hemen gelelim şöyle. Seni vereceğimizi şöyle bırakıyorum. Hemen elektriğimizi açalım. Bilgisayarımızı da başlatalım hemen. Sanki uçak kaldırıyoruz. Hem bir kokumuza falan bir bakalım. Kokumuz gayet güzel. Sıcaklığa bir bakalım. Ilık gayet güzel. Evet hemen şöyle açalım dükkanımızı.
Evet, hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ve diğer masamız tam olarak bitmedi. Diğer masanın neye eksikti ya? Hadi bir bakalım. Diğer masada bilgisayar eksik. Şu ikinci elciye bir bakalım. Belki şu pat PC o da ucuz oluyordu bazen. Bir bakalım, indirme alırız. Gayet güzel olur. Abi ya gelen bilgisayarlara bakar mısınız? Abi hepsi çok kötü ya. Şunu hazır gelmişken alayım. Nasıl olsa satın alacağız. 3 tane beyzbol sopası istiyor bizden hırsız. Ama adam arkadaşım zaman gelmiş oyuna başlamış. Şöyle bırakalım. Kirliliğimiz gayet güzel. Aa, hemen bu ablam açmamı isteyecek şimdi. Hemen gel ablam, gel ablam, gel ablam. 3 saatlik istiyor, tamam. O sırada biz de arkadaş şu oyunu oynayalım. Bu oyundan da para kazanabiliyoruz çünkü. 12 paramız var. Ha bir dakika, o abla tam da tahmin ettiğim şeyi izliyor. Ablam üzgünüm ama kalk git buradan ya.
Go to
Ya bir de o kadar kadınsın ya.
hell.
Ya şu da kaldı orada öyle ya. Hemen şöyle dövelim abicim şu Evil Plant'leri. Evet hemen bir 10, 15 para dışarı çıktı. Evet hemen buna da bak. Abi ama boş çıkmasın ya. Boş çıkınca çok kötü oluyor. Abi orada çok güzel para var da şu arkadaş bize saldırıyor. Bir yürüyüp gider misiniz ya? 6 para, bir tane de can. Güzel. Canı basalım şöyle. Abi dükkanımıza gelen niye yok ya? Şunu azıcık hızlı oynayalım. Cloth alsak mı bilemiyorum ya.
No.
Helmet'ımız o da yok. Eldiven aha. O sınırsız açtı. Tamam güzel.
Hemen dönelim oyuna. Şimdi daha da güzel bir eldiven falan var da. Şimdi hiçbiri alınmaz ya. Ya aynen direkt bu oyunu abi şimdi oynamak gereksiz. Zaten dükkanımızı koruyan bir şey falan da yok. 500 dolarımız var altı üstü. 1000 dolara çanta falan almamız lazım ve dükkan pis abi. En azından temiz olsun buralar ya. Kirleri de daha tam göremiyorum ki. Tamam. Sen de mi böyle şeyler izliyorsun lan?
Yes!
Abi para vermesi açısından mecbur izin vereceğim ya. Of. Böyle şeyleri hiç sevmiyorum ha. Abi şimdi polisin önünde de seni dövemiyorum ya. Vallahi herifin orta parmak çektik. Ya sen daha ne kadar duracaksın lan? Güzel para vereceksin bak ha. Kaçmaya kalkma döverim seni. 140 dolar.
Okay.
Ve daha hala da oynuyor ve bunların fiyatları hala azıcık düşük ya. Lan seni döverim tamam mı? Her zaman geliyorsun bir şey çalmaya çalışıyorsun. Köpekleri dövebiliyorsun değil mi? Yok. Abim sen nesin acaba? Senin datalarını falan çalabiliyoruz mu? Oyunda bir tane şey mantığı var. Hırsızlık mantığı var. Bak burada CD. Orası boş şimdi. Oraya bir CD koyabiliyorsun. Ha? Allah razı olsun. Parasını da ödedi. Tamam 800 dolarımız var. Abi ben bu parayı nasıl katlayacağımızı biliyorum. Fatura gelmiş bir dakika. Ya polis durduğunda nasıl şey yapmadık ya? Abicim yapacak bir şey yok. Kumara başlıyor. Evet battık. İyi parayı katladık. Çıktık.
Hello.
Battık. Çıktık. O hemen şey var. Ha, tabii ki de izin veriyor. Tabii ki de tabii ki de. Uy çok güzel çıktık. Battık. Yine battık. Uy tamam abi bence bu kadar para yeterli. En güzel zaten en ucuzu bu arada. Diğerleri neredeyse hiç para etmiyor.
Okay.
Crack diye bir site vardı. Onun da ne işe yaradığını bilmiyorum.
Ya etrafı kirletip kirletip. Lan! Orospu! Öllenmemiş sigorta. Şöyle kokumuzu azıcık iyileştirelim. Ha. Koltuk altlarını tekrar. Ablam teşekkürler paranı ödediğin için. Etraf gene tabii ki kirli. Temiz olmasını beklemiyordum zaten. Bir yerde daha kir var. Bir ayak izi daha var bir yerde ama. Aha, gördüm. Ya bir yerde böyle olunca görmesi de çok zor oluyor ya. Abicim ben hemen gidip bir kendime bir çanta alayım ya. Evet abicim yani 1300 dolarımız var ve kafeyle ilgili birazcık daha şey verelim. Surface alırım abi. Elon Musk abimiz. Tam bunun 4 tane yeri var. Bunu da al abicim. Hemen gidelim. Şu diğer iki beyzbol sopasını da alalım ve teslim edelim. Ama ne kodumun bombacısı. Bu kodumun hırsızı. Aa abim bir dakika, sen hemen şey istek mi istiyorsun?
Yes.
Evet hemen biz bir şu şey bir bulalım. Evet lan evsiz neredesin ha? Evet teşekkür etti bize. O evsizle de aramızı düzelttik, gayet güzel oldu. Artık elektrik kesintisi yaptırtmıyor bize. Abicim ama etraf gene pis ya. Ya bu ne? Ne getiriyorsunuz siz buraya ya? Bu da abidik gubidik sitelere bakıyor. Ne kadardır duruyorsun lan sen? Hemen biz bir bakalım. Oo, o da güzel verecek ha. Saat geç oluyor yani oyunda. Yavaştan da kapatabiliriz. Ablam teşekkürler. Ha, bunu oynayacağım. Başka bir şey yapamazsın. Seni çok pis dövesim geldi ama. Seni döveceğim. Sana yapıştıracağım. Tamam. Ya aranıyorum da bir tane dövdüğüm için bana polis ceza meza kesmeyeceksin değil mi? Aynen.
Okay.
İyi bari. Bugün de ceza yemedik.
Ya abi şu kirli ayaklarınızla falan girmeyin şuraya ya. Abi sen de bir kalk artık be ya. Lan 250 dolar oldu. Sen ne yapıyorsun acaba? Kesin o var ya parasını ödemeden gidecek. O zaman ben elime şunu hazır tutayım. Paranı ödemeden kaçacağım çünkü ben sen biliyorum.
No!
Buradaki bilgisayarda bir şekilde yapacağız bize yani ama. Hadi bakalım. Heh. Öde bakayım paranı. Sen ödemeyeceğe benziyorsun ama.
Uh-huh.
Allah razı olsun vallahi ya. Hadi kapayalım bütün elektrikleri. Kapımızı aç kapımızı da. Hadi gidelim. Ben buraları keserim abi. Çok da uzun yapmak istemiyorum videoyu. Şuradan çıkalım. Hadi bakalım. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.